Geçen televizyon programında iki kişi konuşuyor. Adam diyor ki işte mahkemelerden bahsediliyor. Şeriatın kestiği parmak acımaz diyor.
Esra Hanım, ben haklarımı talep ediyorum.
O hakim vereceği karara bağlı. Şeriatın kestiği parmak acımaz.
Senden hak
Televizyonda bunu söyleyen adam da aslında şeriatçı olduğu için söylemedi. Ama programın sunucusu durduk yere ama dedi burada dedi şeriat yok, Orta Doğu'da var dedi.
Atarım imzayı.
Yalnız şeriat burada yok, Orta Doğu'da var.
Tabii milletimiz kızdı. Ertesi günde kuyruğu sıkıştırıp özür diledi.
Canlı yayının doğası içerisinde refleksle verdiğim cevap yanlış anlaşılmaya yol açtı. Bu nedenle üzgünüm.
O programın sunucusu ahmağa şunu söylüyorum. Evet, Türkiye'de şeriat yok maalesef. Bizim kahrolduğumuz, üzüldüğümüz bir şey bu, tamam. Yok. Size de gün doğuyor işte. Zaten şeriat olsa o programı yapamazsın sen. O ahlaksızlıkları yapamazsın. Evet, şeriat yok ama bu topraklarda şeriata canını verecek milyonlarca insan var. Bundan sonra bu topraklarda o şeriata dil uzatırken aklınızı başınıza toplayacak, haddinizi bileceksiniz. Haddinizi bilin, sabrımızı daha fazla bizim zorlamayın. Nasıl ki kendi kutsallarınıza, batıl kutsallarınıza eleştiri bile yaptırmıyorsunuz, bizim hak olan kutsallarımıza o leş dillerinizi uzatmayın. Madem uzatıyorsanız o zaman öldükten sonra da leşlerinizi camilerimizden uzak tutun. Artık burası değneksiz köy değil, haberleri olsun.